TÜRKİYE'NİN illerini tanımaya otuz altıncı sıradaki Kars'la devam ediyoruz. on bin yüz yirmi yedi kilometrekare yüz ölçümüne, iki yüz yetmiş yedi binin biraz üzerinde nüfusa sahiptir burası. Ardahan, Erzurum, Ağrı, Iğdır ve doğusunda Ermenistan'la komşudur. Ermenistan sınırı günümüzde kapalı durumdadır. Burada Erzurum-Kars platosunun yayılı sahası bulunur. Allahu Ekber Dağları burada yer alır. Önemli bir kısmı. Burada genel olarak sert karasal iklim hakim ve bozkır bitki örtüsü bulunuyor. Yaz yağışları daha çok, daha fazla. Mayıs, Haziran aylarında özellikle yağışlar artıyor. Sarıkamış çevresinde sarıçam ağaçları ve burada bir kayak merkezi bulunuyor. Burada üç önemli akarsu var. Bir tanesi Kura Nehri, Gürcistan'a doğru gidiyor. Diğeri Arpaçay, Ermenistan sınırının bir kısmını da çiziyor ve güneyinden de Aras Nehri geçiyor. Bu akarsular ilin en önemli akarsularıdır. Aygır Gölü burada volkanik set gölü niteliğini taşır. Büyükbaş, küçükbaş, kümes hayvancılığı ve arıcılık öne çıkar. Kars, kaşarı, balı ve kazı ile ünlü bir şehirdir. Perlit, kireçtaşı, manyezit, kaya tuzu gibi yeraltı kaynakları bulunur. Kars'ta başta Ani harabeleri olmak üzere çok sayıda kültürel ve doğal alan bulunur.